Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin için lokum gibi tavuk kanatlı patates yemeği tarifim ile geldim. Hemen sizi daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle uygun bir tenceremin içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından önceden doğramış olduğum patateslerimi de içerisine ilave ediyorum. Ve ara ara karıştırarak bu şekilde örselenene kadar kızartma işlemine devam ediyorum. Ve artık patateslerim istediğim kıvama geldi. Bakın tam da bu şekilde örselenip kızardılar. Ve uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Örselenmiş olan patateslerimi tamamıyla aldıktan sonra içerisine bakın tavuk kanatlarımı da ilave ediyorum. Ve ardından bir adet soğanımı D şeklinde, yani ay şeklinde doğruyorum. Ve tavuk kanatım ile soğanım çok güzel bir şekilde özleşti ve kavruldu. Ardından içerisine salçamı ilave ediyorum. Ardından baharatlarımı ilave ediyorum. Ve önceden doğramış olduğum iri iri sarımsaklarımı içerisine ilave ediyorum. Bu şekilde hepsini mis gibi buram buram kokusu çıkana kadar özleştiriyorum. Bütün malzemelerim çok güzel özleşti. Buram buram mis gibi koktu ve önceden kızartmış olduğum patateslerimi de içerisine ilave ediyorum. Ardından iki su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Yemeğime görmüş olduğunuz gibi toplamda iki su bardağı su kullandım. Ve ardından önceden kabuklarını soymuş olduğum domatesimi de halka halka doğrayarak en üst katına bakın bu şekilde yerleştiriyorum.
En son olarak da yemeğimin üzerine damak tadına göre kekik serpiştiriyorum. Yemeğimi hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Bakın bu şekilde yaparak yemeğimin ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Artık yemeğim tamam. Bir çatal yardımı ile de kontrol ediyorum. Lokum gibi patatesleri, inanılmaz lezzetli kanatları kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. O kadar güzel oldu ki suyu berrak, lezzeti muhteşem bir yemek. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu videomu izleyip kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Yeni paylaşacağım videolardan ise anında haberdar olmak istiyorsanız yandaki bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.